Bu kısmı bitirdikten sonra motifimizin bir üst seviyesine çıkıyoruz. Yani bir üst sırasına çıkıyoruz. Bu kısmı yapıyoruz. Şu boşluk kısmını yapıyoruz. Ondan sonra iki sıramız kalıyor zaten. Motifimiz kolay. Açıklayıcı anlatmaya da çalıştım. İnşallah faydalı bilgiler vermişimdir. Dediğim gibi şimdi başlıyorum. Bunun için 1, 2, 3, 4, 5, 5 zincir çekip bir başına doluyorum. Şimdi bu kısmı böyle trabzan yapabilmek için. Şimdi şurayı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 yapıyorum. Bir başına doluyorum. Şu kısma, şuradaki şu kısım var ya, bunun içerisinden geçiriyorum ki halkayı oluşturabilelim diye. Şöyle anlatayım. Şu kısma, şu zincire. Tekrar 1, 2 ve 3 zincir çekiyorum. Buradaki yaptığımız halkaların ortasından batıyorum. Şu zinciri oluşturmak için. Sonra 1, 2 ve 3. Başına doluyorum. Şu kısma tekrar batıyorum. Kareli formunu verebilmemiz için bunu yapmamız gerekiyor ve motifin zaten güzel gösteren kısımları delikli kısımları oluyor. Bu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip bir başına doluyorum. Şu orta kısma bunu çıkartıyorum trabzan olarak. Araya 1, 2 zincir yapıyorum ve bir tane daha trabzan yapıyorum. Şöyle. Şu şekilde. Sonra tekrar 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Bir başına doluyorum. Şu kısım, yani şu orta kısmı içindeki zincirin içerisinden giriyorum ve bu şekilde çıkış yapıyorum. Bu formu yakalamak için 1, 2, 3 tane zincir çekip bu 7 tane çektiğimiz trabzanın ortasından zincirin içerisinden batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 bir başına doluyorum. Aynı şekilde şuradaki zincirin ortasından çıkıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Sonra 1, 2, 3, 4 ve 5. Bir başına doluyorum. Buradaki kısmın içerisinden geçiriyorum. 1, 2 yapıyorum ve bu kısmı geçiriyorum.
1, 2, 3, 4 ve 5. Buradan geçiriyorum. 1, 2. Evet. Dediğim gibi bu kısma 2, 3, 4, 5. Bu şekilde 1, 2, 1, 2 trabzan, 2, 3, 4, 5 yapıyoruz. Bir başa doluyoruz. Bir tane böyle trabzan yapıyoruz. Şu kısma batıyoruz. İp pamuk koton olduğu için açılıyor. 1, 2, 3, 4, pardon 1, 2, 3 olacak. Buraya tekrar 3 tane. 1, 2, 3 olacak kısma. Sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane olacak. Şu ilk yaptığımız yere böyle bir zincir çekerek birleştireceğiz ki şöyle göstereyim. Şu formu yakalayabilmemiz için. Şimdi üst sırasına çıkacağım.